Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bu sefer sizlerle birlikte Asphalt Nitro oynayacağız. Şu an bunu biraz modifiye edeyim. Oyun biraz oyun hilelerini yükledim. Çok beğeni gelsin diye. <laughs> Muhaha. Hadi. Devam edelim. Hadi bakalım. Oha lan, o sesler ne? Tövbe tövbe. Paket kutusu satın alayım. Hı hı. Şunu istiyorum ben. Oğlum lan her şey bana bedavaymış gibi geliyor çünkü on, on üç milyon tane bundan var. on altı milyon tane bunlardan var. Neyse ben şunlardan bedava alayım. Bir de bu otuz tane kart veriyor. Bu daha güzel. Tamam. Şimdi bana otuz tane eşyamı verdi. Şimdi sen bana şöyle güzel bir tekerlek modifiyesi ver abim. Tamam. Şimdi biz yarışa katılalım. Şu an ikinci yere geçtim. Üçüncü yere geçtim. Dördüncü yerde oynanacak bir yer daha var. Beşinci yer, beşinci bölümde de altıya altıda daha hiçbir bok yok. Tamam hadi biz gidelim. En baş. Ben en daha en başı bitireceğim. Bununla mı oynayacağız? Araba çok ezik. Deli. Deli. Oha lan dört seviye daha sıfırmış, kıyamam. Biraz hızlandıralım. Abi sen bana şöyle güzel bir nitro ver. Birazcık daha. İki seviye olsun. Tamam hadi gidelim. Haydi bakalım. Araba, araba hiç de güzel değil. Arabayı bile beğenmedim. Sonsuz nitro kullanarak diğer yarışlar yarışları kazan. Daha fazla süre almak için enfeksiyonu aktar. Oha. Bir de benim çifte nitro şeyi var. Ben aksiyon istiyorum. Aksiyon. Ne oldu? <laughs> Oha lan gerçekten hızlı gidiyor. Oha. Oha lan nitrosu o kadar hızlı ki.
Girdik arkadaşlar. Şu an bunu çok güzel sürüyorum. Bütün arabaları sürüyorum. Çok güzel. Videodan önce de <laughs> e, oynamıştım. Bütün bir, birinci bölümün hepsini geçtim. İkinci bölüm açık olduğunu da gördüm. Bir kez de hileli uygulama nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bir videoda da. Tabi o yüklemeye çalıştığım uygulama yükleyebilirse. Bir de sen hangi sen kimsin de benim yerime, oha lan. Oha. Şu an ikide iki kişi var. Ölen geberiyor mu? Cidden mi? Ben çünkü saf dışı üç de. Neyse tek bir birinci var burada. Oha lan, V S atıyor ya. Ben hızlıyım. Ben hızlıyım. Ben yarışçıyım. Ben de hızlıyım. Geçiyor maske de çok yordu ya. Neyse hadi gidelim. Böyle. Oha lan. Her yeri çok güzel geçtik. Sen beni mi geçersin? Sen kimsin? Oğlum ben iki miyim? Hani? Neredesin? Ee, oha. Yan yana yaklaşıyorlar. Geliyorum. Hepinize küfredeceğim. Bir de bir tur ya. Eziyet gibi bir tur. Hadi biz gidelim. Hmm, bitirdi. Parkuru bitirdi ya. <laughs> Kaybettim biliyorum. İleri gidelim. Oha lan, yarışçının kaskı buymuş. Benimki de bu. Tavşan. Bunu beğendim. Başka beğendiğim yoktu. Ama iyiydi. Lan bunun neresi iyi? Bir de iyi diyorum lan. iki bin, iki bin sandım ben de. Her yeri bitirmişiz. Vay canına. Biraz da diğer yere oynayalım. Uhu. Kemer o o. O drift etme yarışı. Ben bunu biliyorum.
Abim. Sen bana böyle en son araba... Aa, en son araba buymuş. En son arabayı versene. Oha, nitro başlatıcı bitmiş. iki saat sürecek. üç. Tamam, iyi üç saat. Hmm, sen de bitmişsin. Seni de. Tamam, hadi gidelim. Vın. Lan yarış yapmayacağız. Mutlak zırh çok uzun süre. Hı hı. Arkadaşlar sanki yarış yapıyorum. Hı. dört bin skor mu? Sen şaka yapıyorsun. Hayır. Arkadaşlar bir saniye, ben geliyorum. Tamam, devam edelim. <laughs> Sizi beklettiğim, bekletmeyeyim diye oyunu baştan başlattım. Şöyle bir drift metre atalım. Biraz yavaş gidelim. Oha lan, arabaya dans ettiriyorum bildiğin. Oha, hemen de öyle sökülmezsin be. Yapma bize. Ne sen küfredeceğim ha. E yapıyorum dan. Oha, yapmışım. Galiba hızlı driftleri istiyor. Al sana hızlı drift. Hadi geliyorum. Hadi bakalım. Geliyorum. Yok, ben geri gideyim. Lan küfredeceğim be. Evet, yanlış gidiyorum. Şöyle ben ters gideceğim. Onları normal yapacağım. O bak öyle geçiliyormuş. Ha. E ben dört yüz mü o dört bin mi? dört binmiş. Ters gideceğim ben. Ters gitmek istiyorum. Neyse ben ters gitmeyeyim.
Tamam ya, ne abartıyor? Hı. Sıfır kilometre. <laughs> Şaka yapıyorum. Senin Allah bin belanı. Ha, ben de bir şey zannettim. Hayır. Hı. Dur dur. Dur, dur lan. Oha. Çok hızlı gidiyorum. <laughs> İki tane bildim. dört yüz. Oldu işte dört bin ya. Ne istiyorsun? Çok benziyorlar. Oh, oh. İyi ki onu yapmadım. Ben ilk ben bunu hiç anlamamıştım ilk. Drift o oyununu arkadaşlar. Ama hala oyun anlamadım. Oha, sen hiçbir driftimi sevmedin ya. Ne yapalım burada? Drift mi yazalım arabamızın üstüne ya? Allah Allah, tövbe tövbe. Oha lan, beş yüz skorum olmuş. Ne ara? Ne ara bu kadar çok oldun? altı yüz işte, ne istiyorsun daha? Ne dördü? Sensin dört. Bir de videonun süresi dolmuş. Arkadaşlar daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.